Arkadaşlar günaydın. Biz bugün Malezya'dan kalkıp Tayland'a geçiyoruz. Çünkü Malezya halkı çok kaba. Gerçekten sevmedik. Doğal görülecek çok yeri yok. Ancak vesaire turlara falan para verince olur.
Kodlayarak söyleyeyim. M de. Adam öyle deyince bakıyor çünkü.
Yani M şehri, M ülkesi.
M şehrinden T şehrine.
<laughs> M şehrinden T şehrine yolculuğumuz başladı. Önce otobüse binmeye çalışacağız. Çünkü bir yirmi dakika var otobüse. Aynı anda bilet de almamız gerekiyor. Şimdi geldik. Biz e, bindik otobüs biletimizi aldık. Şansımıza bir on dakika rötarlı kalktı zaten. Gerçi biz zaten yetiştik ama gene <laughs> olabilir böyle şeyler.
<laughs> Bayılmış.
Şimdi şöyle
Şurayı da kapatayım. Hiç konforlu.
<laughs> bütün klimaları kapattık çünkü çok üşüdük. Şimdi gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Penang'a gideceğiz. Penang'ın merkezi işte e, Butterworth.
Şimdi benim <laughs> psikoloji.
Öyle. İyi yolculuklar bize. Kurtuluyoruz Malezya'dan.
Yolculuklar bize o zaman.
Hala yolculuktayız. Nasılsın? Nasılsın? Mete iyi misin?
Neden acı?
Ay bizi yol kenarında indirdi salak araç. Terminale de sokmadı. Biz de yürüyoruz. Böyle bir yerdeyiz. Şey gibi hissettim kendimi. İzmir'de otostop çekecek yer arıyormuş gibi.
Sağa dönün.
Devam ediyoruz. <laughs> Cipsimiz var, çok acıktık. Dün de hiçbir şey yiyemedik. Bugün de yiyemedik.
Terminalin feribot var.
Tamam.
Taraf feribot.
Biz terminale yürüyoruz. Çünkü salak araç bizi burada bıraktı. <laughs> Olayı anlatmak ister misin?
Bayır çıktık. <clears throat> Bir buçuk kilometre falan. Sonra geldik meğer burada bizim gideceğimiz yerin otobüsü buradan kalkmıyormuş. Geldiğimiz yol tekrar geri döneceğiz şimdi. Dönmeden önce de ufak bir şeyler atıştıralım dedik. Makarna falan bulduk.
Victor Hugo'yu çağırırım buraya. Bizi görünce sefilleri baştan yazmak isteyebilir. Arkadaşlar selam. Yine biz. Bizden mükemmel bir plan <laughs> beklemeyin. Elimize patladı.
Şurası Penang Central. Ee, otobüs şeysi, garaj istasyonu. Oraya gittik. Dedi ki oradan, e, buradan Tayland'a bilet yok. Ee, böyle hani oluyor ya kamyon koçların bilet gişeleri. Aşağıda bir yerde böyle şehrin içinde, oraya gidin dedi. Oraya gittik. Bilin bakalım son otobüs kaçtaymış. Öğlen ikide. Ve günde bir taneymiş. O yüzden yarın için aldık. Sonra <laughs> kartımızda para olmadığı için, çünkü cash ödeme yapıyoruz burada.
Tamam, şurada oturacak yer bulduk.
Ve Booking'den bir yer bulduk. Baktığımızda kırk yedi ringitti. Oraya gidince seksen ringit oldu. Bizim yanımızda da seksen ringit yok. Çıktık bu yüzden. Hani biraz exchange'de falan para bozalım en kötü diye. Yürüyoruz. Yani iyi var, esiyor burası. <laughs> Oturduk şimdi. Gerçekten, gerçekten iğrenç bir hayat. Ay, çıldıracağım.
seksen demez mi? Şerefsiz. Neyine seksen? Villada kalıyorum sanki. seksen diyor bana.
Evet ya. Of, ben çantamı indireyim. Elinden bir tas su içmez olaydım. Şimdi rezervasyon yaptık. Son kalan paramıza.
Ben bakamıyorum oraya.
<laughs> Buraya bak. Grab çağırdık. Grab gelecek. Yengeç bizi alacak. Şimdi biz hostelden çıktık. Tayland'a yolculuğumuz tekrar başlıyor. Neler söylemek istersin?
Yani üçüncü kere e, gidiyoruz ama şu an gideceğimiz yere ilk defa gideceğiz. Yani Tayland'ın daha önce kuzeyine gittik. Orta kesimine gittik. Güneyinde farklı bir yere gittik. Bu sefer yine güneyinde ama bu sefer güneydoğusunda olan bir yere gideceğiz. Çünkü Tayland çok geniş, yelpazesi olan bir ülke. Her yerin tek tek görünmesi gerekiyor. Şimdi örnek veriyorum, Türkiye'ye gelen bir insan sadece Ankara ve İzmir'e gitmiş. Diğer illerini gezmemişse Türkiye'yi gezmiş olmuyor bence.
Arkadaşlar şimdi biz dinlenme tesisine geldik. Burada pasaportlarımızı aldılar. Büyük ihtimalle çıkışımız olacak. Ül- Ülke giriş için tekrar duracak mıyız bilmiyoruz. Çünkü biz Makedonya'dan eee, çıkarken sadece direkt pasaportlar toplanmıştı. Diğer ülkeye direkt bodoslama girmiştik.
Evet öyle oldu bu arada.
Evet, bizi görmeden tak tak mühürleri basıp geçmişti. Şu an öyle de olabilir, olmayabilir. Bekliyoruz şu an.
Öyle olsun, inmeyelim, direkt alsın.
Öyle bir on dakika oldu duralı şu an. Bekliyoruz o şekilde.
Bir yağmurluymuş ama bu arada.
Olabilir.
dört saat önce yağmur yağmış.
Şimdi ben de bunu yiyeceğim. Ee, beğendiğim keklerden biri. Ee, asla tatlı değil, şekerli değil. O kadar soft ve şey böyle. Hmm, daha önce bulut yemedim ama bulut gibi. Hafif bir şey anladım. <laughs> Çok hafif bir şey. Arkadaşlar büyük ihtimalle burada çıkış yapıldı e, elektronik olarak. Şimdi tekrar yola çıktık. Bir on on beş dakika sonra bu sefer Tayland gümrüğü var. Yüksek ihtimalle orada duracağız. E, çünkü dijital arrival kart falan doldurduk. O Q R falan okuyacaklardır herhalde. Öyle şu an yolda tekrar çıktık. Şimdi indik, geri bindik. Konuşamıyorum da sinirden. Ya biz normalde giriş kartı doldurduk ama bizim pasaportu görünce bir de birkaç kişinin daha bizi tekrar elle form doldurttu. Başka bir polis baktı. Onu doldurdum ama kanter içinde. Kadın İngilizce bilmiyor. Çeviriden konuş diye Tayca açıyorum. Ona da konuşmadı geri zekalı gibi. Allah öldük.
Evet, doldurduğumuz form, buraya gelmeden önce üç gün önce doldurman gereken bir dijital form var.
Vallahi öldük. Evet, aynı formu tekrar doldurduk.
Onu doldurduk kalacağımız yere kadar vesaire. Ee, sonra ne oldu? Kadın dedi ki şu, şu kağıdı dolduracaksın. Telefonuma bakmıyor bile. Diyorum ki ben bunu doldurdum zaten. Neyse tekrar doldurduk.
Ya büyük ihtimalle çıktı almalarını istiyordu sanırım.
Şurada şu eksik, burada bu eksik.
Kağıt olarak mı istiyordu anlamadım ama almanıza gerek yok yazıyordu gelen mailde.
Ama yani,
Saçmalığı orada zaten. Bunu göster, Q R'ı göstermen yeterli yazıyor.
yani şu ana kadar konu değil. Neyse kağıdı verdik. Ee, bize diyor işte Laos'a mı geçeceksiniz? Biz orada küründen bir şeyler yazdık zaten yani. Hani o kağıda göre üç gün sonra farklı bir yere geçiyoruz. Ama normalde şu an farklı bir plan çizdik. Oraya formalite icabı bir şeyler yazdık. Yani kalmayacağımız hostelin adını, adresini falan yazdık. Dedik aa, inşallah bunu incelerlerse mahvolduk yani biz. Bunu incelemediler.
Şimdi Interpol arayacak seni.
Evet.
<laughs> Hiçbiri bir şeyle tutmuyor.
O hostelde değilsek mahvolduk yani.
Bilet bu arada geçen seneki bilet, onu düzenledik. Daha sonra bilet almıştık. Yani işimize yaradı.
Sadece tarihi değiştirip öyle
Bakalım. Bir de pasaportu yenilediğimiz için daha önce girdiğimiz Tayland'da o iki damga yok.
Evet ya.
Eski pasaportta kaldı. Eski pasaportu da biz ana bagajımıza koyduk. E, bagajı indirmediğimiz için burada çıkartıp gösteremedik. Daha önce iki kere geldiğimizi söyledik falan filan. Neyse, zaten biz sorunsuz geçemezdik diye <laughs> düşünüyorum.
Ben çok rahat geçeceğimizi düşünmüştüm bu sefer.
Evet ya, hava havalimanında öyle değil.
Aksine oldu yani.
Şak şak işte savadika bitti geç. Kapunka bitiriyorsun ama neyse hallettik.
Ah. Ama karayolu da bu kadar şey değildi aslında. Bize ne denk geldi anlamadım.
Evet. Neyse her şey yolunda şu anlık. Yolculuk bitmedi. Biz Krabi'ye geçeceğiz. Krabi'den Ee, aa, evet.
Daha belli değil orada.
Bakalım.
Belli bir süre Krabi'deyiz. Ee, adalar vesaire. Orada da bir şeyler yapacağız. Anı yaşamaya bıraktık şu an. Şu an bu stresten zaten ama buradan koşarak uzaklaşacağım. Yani o damga sesini duyana kadar ben mahvoldum.
Ay ben sinir olmadım. Diğeri ilgilenseydi. O yine birazcık daha güler yüzlüydü.
Evet.
Bu ne? Bir, bir tane var illaki.
Çıktı. Çok bak stresten parmaklarım arasında oynuyor.
Ha. Hemen ter, ter içinde kaldım stresten. Anlamıyor kadın. Gideceğim yeri söylüyorum, biletimi gösteriyorum, e, pasaportu yenilediğimi söylüyorum.
Yeniledim diyorum ya. Yeniledim. Dedim ki.
Daha önce iki kere Tayland'a geldiğimi anlatıyorum. Yok, anlamıyor kadın.
Sadece orada çünkü o pasaportta Malezya'dan çıkışım var. Girişim bile gözükmüyor. Girerken uçakla gel.
Evet, çünkü e-pasaport diye bir şey var. Sisteme girip baksana sen bu kişi, ya ülkene insan alıyorsun ve daha önce gelip gelmediğini göremiyor musun? Orada iki girişin iki çıkışının olması gerekiyor.
Sistemi açıp kontrol etmediği için normal yani bu şekilde işte.
Neyse.
Neyse moralleri bozmuyoruz.
Welcome to Thailand diyoruz.
Geldik artık sorunsuz bir şekilde. İstediğim yere de giderim. Kimse ilgilendirmez. Her neyse.
Sizi şimdi koltuğun ar- arkasındaki lastikle şişenin arasına sabitledik. O şekilde çekiyoruz.
Çok önemli bir detay değil de niye verdi? Dipnot olarak düştük şuraya.
Biz şu an yoldayız.
Daha bizim şu şekilde burada Hat Yai'de ineceğiz. E, bir beş saat bekleme süremiz var. Yani dört beş saat bekleyeceğiz. E, oradan Krabi'ye geçeceğiz. Krabi'de kaç saat sürüyor? Orada da bir beş saat.
Hı hı.
Bir beş saat. Nereden geliyor güneş ya?
Işık bir saniye.
<laughs> Böyle. Bir beş saatte orada. Bak bir beş saatte duyuyor musunuz beni? Bir beş saatte <laughs> söylesene artık. Bir beş saat daha oradan gideceğiz. Sonra ineceğiz.
Yeter.
<laughs> Takıldı. Takıldı. Ya gidiyorum güneşe.
Ne yapıyorsun? O perdenin çekilmesi gerekiyor. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, bekleyeceğiz. Daha sonra Krabi'ye giden <laughs> Krabi'ye giden otobüse bineceğiz. Oradan Krabi'de ineceğiz. Ee, hostel rezervasyonumuzu yaptık. Büyük ihtimalle bütün bugün e, bekleyeceğimiz ve yarın sabaha karşı Krabi'de olacağımız için yarın itibariyle check-in yapacağız.
Bugün. Aa, sabah karşı Krabi'de ineceğiz. Bak, yol geçiyor. Orada iniyoruz gecenin üçünde.
Bekleyeceğiz.
Eee on iki saat sonra check-in saatimiz geliyor. Şu an Tayland'dayız.
Ee, terminale götürmedi ama terminal için de tuktuğa binin, tuktuğa binin dediler. Dedik ki biz tuktuk kullanmıyoruz. Biz Grab kullanıyoruz da yol şurada. Oradan geçme ya.
Gerçekten yaya geçidi varken iflah olmaz bir çomar gibi yaya geçidinin olmadığı yerden <laughs> geçiyoruz.
Hiç alakası yok bu arada.
Şimdi güvenlik abiye sorduk.
Bak bir saat masaj iki yüz lira. Gördün mü?
O ayak masajı ama.
Boyun masaj yok.
Neyse. Şimdi yola çıktık. Bakalım devam edelim. Şimdi para bozmamız lazım.
Senin elin böyle şey gösteriyor musun? Ee, buradan dedi sol dedi, left dedi.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Buradan
Bakalım artık exchange, exchange bulmaya çalışıyoruz şu an. Her şey yolunda. Biz şimdi Hat Yai'den bindik.
ne patlıyorsunuz? Aha.
Hat Yai'den bindik. Krabi'ye gidiyoruz. Ben bildiğiniz gibi yatış ke Elif nöbette.
Ben evet.
O pek hijyenik bulamadım.
Bu malı bağladık bu arada ya. Ben şu an mal oldum yani.
<clears throat>
Biraz daha kaldı, otobüsün içinde kamera varmış gibi gözüküyor.
Ne?
Kamufle olmasın.
<laughs> Ben uyum sağladım.
Arkadaşlar şu an hiçliğe doğru gidiyoruz. Bir otobüse bindirdiler bizi, indirdiler. Dedik ki mola mı verdik? Ye ye diyor.
Aa, İngilizce bilmiyor.
<laughs> Diyorum ki ne yapıyoruz? Bagajları alalım o zaman. Diğer arabaya mı geçeceğiz diyor. Burçin diyor ki hani change, değişecek miyiz otobüsleri diyor. Ye evet evet diyor. Bagajı alalım diyor. No no diyor. E mola mı verdik diyoruz.
Ten minutes diyor.
Tam <laughs> bizi bir otobüse bindirdiler şu an.
Sadece ten minutes dedi. Kafayı yemiş.
Bagajımız diğer otobüste kaldı ve herkesin sanırım diğer otobüste kaldı. Niye böyle bir şey oldu? Niye bagajı almadan bu otobüse bindik?
Ay onları mahvederim.
Şu an ne olduğunu bilmiyoruz. Ama biz şu an <laughs> çantalarımız orada kaldı ve biz sadece <laughs> bunlarla kaldık.
Sigara da içemedim o değil ya. Arada fırsattan istifade.
Korkunç.
Sigara mı bulmam lazım benim şu an?
Neden? Şaka gibi.
Böyle geldi.
Evet, bu otobüs bindirdiler, aktardıkları buydu. Bu gitti, bizi indirdiler. Ten minutes, ten minutes.
Diğeri mal taşıdı ya. Belki de o malları bıraktı.
Şimdi evet.
Anlamadım başka bir yere.
Bu şimdi geldi. Bu otobüsten indirmişlerdi bizi. Şükür bagajlarımız burada. Değil mi? Burada bagajlar. Bir an bagajsız kaldık sandık yani. Şu otobüs gelecek diye.
Neyse başardık. Ee, araç değiştirmişiz. Bagajımız olan araç geri geldi. Geri yerimize geldik. Abi de bizi sorun ama yaşadığımız bir travmatik anı. Travmatik.
Bizi indirdiler arkadaşlar ama nerede indik? Normalde şu demin yerinde Krabi Bus Terminal'in içerisine girmesi gerekiyor. Şurada bir yol var. Oraya girmedi. Biz direkt şu yolda bizi tükürdüler buraya yani. Park ettiler bizi buraya.
<laughs> Otostop çeksem daha güzel yerde inerdim.
Köprünün altında evet. Gecenin iki buçuğunda çantayı bizi uyandırdı. Ne oldu? Bir baktım çantalar şurada yere fırlatmış. Biz de dedim ki buraya park etti. Bir indim zaten altı yedi tane köpek var şunlardan. Bir sürü karşıları falan yattılar.
Ne yapacağız, ne edeceğiz ve on iki saat sonra bizim normalde check-in şu an. Ve burada durabileceğimiz hiçbir yer yok. Mecbur hostelin önüne doğru gitmeye çalışacağız.
Mutlaka alan vardır.
Şimdi Grab çağırdık.
Oturacağım sabaha kadar bekleyeceğim. Ne yapayım?
yirmi beş dakika falan sürecek şimdi oraya gitmemize. yirmi yirmi beş dakika. İnşallah şeydir yani. Canlı bir yerdir de oturabiliriz yani.
Gece sokak vlogu.
Gerçekten saçma sapan bir şey.
Evet arkadaşlar, saat beş kırk üç. Şöyle bir yokluğun içerisindeyiz. McDonald's bulduk. yedi yirmi dört açık. Oraya doğru ilerliyoruz. Şarjımız da az. İnternetimiz var ama şarjlar sıkıntı.
elli bak. Ya o araba şeyi.
Yıkama, kurutma, çamaşır. Bakalım. Daha çok saatimiz var. Bir tane hostel bulduk aslında ama adam da sızmış kapıda. Resepsiyon boş. Saat beş elli. Ve biz hala yürüyoruz. seven eleven'da oturduk. Önümüze iki tane tezgah geldi. E, ocağı da yaktılar. Kokmaya da başladı. Biz duramadık artık. Dedik yürüyelim.
Aa, şurada bir yerlere oturabilir miyiz?
Bankanın mı? Güvenlik falan varsa çıkartır bizi ya. Yok gibi de aslında. McDonald's'a doğru gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir dağ var burada.
Hava aydınlandıkça daha fazla gözüküyor şu an.
Evet. Böyle ilerliyoruz.
Aşırı ürkütücü ve onun e, arka tarafı hemen şey, maymunların olduğu yer. Haritadan bakmıştım.
Umarım denk gelmeyiz.